Hepinize merhaba. Yepyeni bir oyun. Besiege yeni çıktı. Oyun yeni çıktı. Şu an erken erişim aşamasında, yine bir erken erişim, yine bir erken erişim. O yüzden şu an tek oynayabildiğimiz yer Y. Bunlar zaten under construction. Oyuna çok bakma bir fırsatım olmadı. Neden çektim? Oyun Robocraft'a çok benziyor. Duymadıysanız, görmediyseniz görün bilin diye çektim. Değişik. Yine kendimize bu sefer robot değil de ne yapıyoruz? Neydi? Mancınık, mancınık, mancınımsı bir şey yapıyoruz. Mesela benim şu anki amacım ne? Bu köyü destroy, yok etmek. Hadi bakalım. Şunları bir kapatayım. Kendimize güzel bir makine yapalım. Nasıl bir şey yapalım? Aklımda bir şey yok. Mesela. Ya ne yapabilirim? Ya yine şimdi pipili adam yapmayayım değil mi ya? Herhalde yapmayayım. Hiç, hiç de düşünmedim. Acaba ne yapam? Şöyle bir gidelim bakalım. Bakalım nereye varacağız sonunda. Malzemelerine çok bakmadım açıkçası. Mechanical. Şurada bir ip vardı, gerdirme ipi. Half pipe. Ehe, wow. Güzel şeyler var ha. Dur bakayım, ip vardı. İp. İp nerede? Birbirine bağlayan ip vardı. Flight mı? Flight istemiyorum ya. Armor. Metal plate. Ah, ucuna taktım metal plate'i. İpim nerede benim? Hah. İki şey arası. Tamam. Şöyle bir şey yapalım bakalım. Hop dur, çekmeceli. Hah. Tamam. Vallahi sanki çok mu güzel? Yine çapraz çapraz yok sanırım ya. İleriki levellerde mi açılıyor bilmiyorum. Ama yok ama yok. Neden ama? Hadi bak, yanlışlıkla bastım onu. Hadi neyse, hadi olsun orası da. Şuraya da bir tane ufak yerleştirelim. Tamam. Ne yapıyorum bilmiyorum ha. Hadi az önceki benim nerede çekmecem? Şuradan şuraya. Tamam işte. Ha? <laughs> Bu neye doğru ilerliyor? Wow. Şöyle o zaman seni tepeden takalım ya. Mükemmel. Harika. Birer tane de şuradan şöyle şöyle çekti. Bunlar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ha. Hiç tamamen bir tane geri alayım. Tamamen bilmeden yaptığım şeyler şu an. Ben buna ayak yaparım. Ben buna ayak yaparım çünkü bu sanki ayaklıymışçasına bir şey olacakmış gibi hissettirdi bana kendini. Ben gelirim buradan tekerlerimi de takarım da. Motor wheel. Unpowered wheel. Normal wheel. Tamam, ben bundan takıyorum. Ben motor wheel ne yapayım motor wheel'ı? Şimdi buna motor motor takmak lazım. Daha <laughs> alışkın olmadığım için silah takalım. Şuradan. Haydi metal plate. Tabii erase blocks. Tamam. Seni siliyorum. Sildim. Şuradan hemen yok olmadan şu sumuzu takalım. Bunu taktıktan sonra Weaponery'e tekrar girip buradan ben buna <laughs> Çok çirkin bir şey. Circular saw mu? Wow wow wow. Circular saw. Aa, ben bunu buraya takmam. Ama bu şey gibi oldu. Allah! <laughs> Bunlarla bir git bir kedi be. Bunlarla yürüyebileceğiz mi? <laughs> Böyle bilim kurgu filmlerinde şey olur ya, arabadan pırçık diye çıkıp keser ya bir şeyler. Onun gibi oldu. Bu ne? Flamethrower. Allah'ım çok mu heyecanlanıyorum ki şu an? Spike ball. O kadar işe yaramaz şeyler takıyorum ki. Seni ben neden tepeye takamadım? Kardeşim. Tamam hadi bu böyle kalsın. Başka takabileceğim silah var mı ya? Hadi bunlar da böyle pervaneymiş. Intersection mı? Oo, kırdım beni. Şöyle takalım. Sırf tamamen şekil olsun diye takıyorum ha. Holder. Bu da şey, mancınık fırlatma şeyi. Pıtınk diye böyle. Metal blade. <laughs> Aa, çok sevdim. Şimdi arkada bir şeylerimiz eksik kaldı. Neyimiz eksik kaldı bilemiyorum. Decoupler. Controllable Spring. Bu da büyük ihtimal iki şey arası. Aynen, amortisör gibi bir şey sanırım bu. <laughs> Aa, deli gibi nasıl eğlendim. Tamam, bu da böyle. <laughs> Bu amortisör buradaymış. Bu ne ki? Contractible Spring. Hold L to contract. İyi bakalım, contract yaparız birazdan. Medium cock. Aa, dişli mişli de var. Ya bu var ya, çok güzel yerlere gidermiş gibime geldi ha bu oyun. Tek sinir olduğum benim şu an çapraz blok inşa edemememiz. Metal Blade'imiz ya Metal Spike, Metal Blade, Spike Ball, Cannon. Vallaha aha buraya kanon yakışır. O ne? One shot. Haydi. C'ye bas diyor atmak için. Tamam atarım. Koymadığımız bir şey kaldı mı ya? Kanat manat şimdi. Ah, gerek yok kanada. Var mı yoksa? Yoksa var mı? Bunları... Allah Allah. Abo. <laughs> Ben duramam ki böyle. Aa, ben buna yer yaparım şimdi arkadan. Şöyle şunu pipi gibi çıkartırım. Şöyle şuradan tepeye giderim. Intersection. Hayır ya. Intersection değil ya. Nerede flight? Ya. Kırdım beni. Nereden siliyorduk? Erase blocks. Bir tane daha mı uzatacağım? Aa, bir tane daha uzatırsam ama şekli kaçacak ya. Intersection. Ha bu kadar yap. Bu kadar gidebiliyor benim. Ya. Yakıştı mı hiç? Ben buradan yine...
İplik çekerim buna. Hiçbir halta benzemedin. Ve yere koyuyorum. Ve gidiyorum. Allah! <laughs> Blade'leri koyduk ya. Ah bileydim bileydim koymazdım ben o blade'leri. Dur dur. <laughs> Erase. Tamam, bendeki de yani akıl mantık. Silahlara gel. Şu metal spike'lardan. Heh. Tamam. <laughs> Koyalım şunları. Harika. Şu an tek derdimiz dönemiyoruz. Çünkü dönecek bir şey... Gidemiyorum da. Neden? Şey koymayı mı unuttum? Dümen. Olamaz. Gitmemiz lazım. Motor wheel. Hayır. Bu tekerlekleri mi sevmedi bu? E ben bunu götürmüştüm ya gari. Ha biz unpowered teker taktık diye mi acaba? Oldu. Bu tamamen görsel bir şey miymiş? Deneyelim bakalım. Silelim şunları. Daha sonra motorlu tekerlek takalım. Şuradaki silahımız gitti. Taktım. Şimdi gitmeyi deneyelim. Hah! Allah! Ololololololo. Dur bakayım. Geri gel. C. Dönemiyoruz ki. Yuhuu! Kazandım. <laughs> Bir de Zone Conquered diye. Allah ya yürü git. Zone Conquered'miş şu herifi. Allah. Şimdi. Öldüremedim. Öldürdüm mü? Havaya kalkıyor kanatlardan. Öldüremedim. Bileklerim yetmiyor. Dönemiyorum ki şu an. Gideyim bir şeyler yapayım. Dur bakayım şuradan adama doğru kendime. Ay, yıkarım lan köyünüzü. Vallahi. Tamam. Hallettik. Next zone. Next zone'a geçtim. Hadi bir tane daha yapalım mı? Pichu. Dur bakalım. Oynat. Pichu. Olmadı. Eren bunu beğenmedi. Şimdi dönmemiz için şunlardan takmamız gerekiyor. Ama bunların şöyle bir pislik bir yanı var. Bunları nasıl takalım? Şöyle şuraya takacağım. Bunların pislik yanı ne? Hatta iki tane takacağım. Şöyle. Heh. Bunlar eğer aracınıza çarparsa yok ediyor aracınızı. Dur bakalım. Oo, yanlış yapmışız. Böyle dönemeyiz ki. Böyle yine olduğumuz yerde gideriz. Geri gel. Geri gel. Hemen silelim şunları. Ha, demek ki böyle ben zekilik yapıp böyle takınca olmuyormuş. Şu steering hinge'lerimizi alalım. Heh. Bir tane daha şuraya. Tamam. Şimdi bakalım dönebileceğiz mi?
Yok, bunları takacağımız yer daha güzel bir yer olmalı. Ama olsun, yendim. Tavukları da arada pırçık pırçık öldürdüm. Atla baby. Abi yerlerim kırılmış benim. Hah, tavuğu öldürmeye çalışıyordum, öldürdüm. Şimdi şunu da öldüreceğim. Pırçık. <laughs> Cani. Şu steering hinge'leri de göstereyim mi? Hop, böyle çarparsa. Ha, çarpmadı. Bunları daha güzel bir noktaya takmamız lazım herhalde ki ağırlık sağlayıp döndürebilsin. Next zone. Use the camera. Ben daha tutorial bölgesindeymişim ya. Neyse şu silelim. Sil benim makineyi. Destroy. Evet. Hadi nasıl bir şey yapalım? Şimdi ben şöyle şunları takarak başlıyorum. Şunu da takacağım. İnsan yapak mı? Nasıl insan? Robocraft'taki gibi. Yaptığımız gibi. Şuradan şu. Tamam. Buradan kocaman bir pipi yaparız buna. <laughs> Hatta şöyle yapalım. <laughs> Dur bakayım. Şuradan bloklara gelelim. Tekrar silahlara gelip. <laughs> Bloklara geldim. Şuradan vücudu da intersection mı? Aa, yürü git ya. Her şey intersection, her şey intersection. Tamamdır. Bir de kafa yapalım buna. Kafası da kanon olsun. Oo, tam One Piece'lik oldu ha. Vallahi billaha. Intersection deme bana ya, intersection. Şu benim alanımı büyütür müsün? Ha, ben bunu yere koyup. Tamam. Wow wow wow. Şöyle de yapabilirim. Çok güzel. Şimdi biz bunu tabii nasıl ayakta tutacağımızı düşünmedik. Nasıl ayakta tutarız bunu? Tekerlek, tekerlek, tekerlek. Aa, seni bir tık havaya kaldırmamız lazım ya. O zaman şunları silelim. Tamam, tekerleği yaptık. Şuradan bloklarımızı koyalım. Rich Insignia. Dengede durmaz ki bu. Bunu ben dengede... Dur bakalım, deneyelim. Toşbillerim patladı. Bilmiyorum gördünüz mü? Bir daha izleyelim. <laughs> Vallahi toşbillerim patladı. Demek o atabileceğimiz bir şeymiş. Bakayım. Explodes on impact. Tamam. <laughs> Ey Allah'ım ya Rabbim. Nasıl yapabiliriz ki buna destek verme? O zaman insan yapmayacağız da centaur yapacağız. Gel bakalım blok. Şöyle.
Şunu da koyalım. Bir tane daha koyalım bloğumuzu. Tamam, Centaur'umuzu da yaptık. Şu wheel'lerden koyalım. Okey. Şuradan suspension mı koysaydık? Nereyi suspend diyeceğiz ki? Yani şu an gerek yok. Şuradan bir tane <laughs> şey için olsun. Tamamen gösteriş için. Ama siz böyle şimdi kalıyorsunuz beni. Heh. Oh, bu buradan böyle. Suspend suspend. Çok güzel. Hadi bakalım. Dur. Yere indir şunu. Heh. Demek toşbil yapamıyormuşuz kendimize. Tüh. Al toşbilleri. Hadım ettik. <laughs> Aracı hadım ettik. O zaman madem erkekliğini aldık, biz buna biraz daha şöyle. Heh. Hadi bakalım, siz misiniz benim erkekliğimi alan dercesine. Şuradan ben metallerimi de bıçaklarımı da takarım. Haydi. Ahu, oturmaya mı geldik? Neyle yakıyorduk? Y'yle yakıyorduk sanırım. Heh. Tamam, kapat. Hadi bakalım, ilerliyoruz. Oh. Oh, oh, oh. Yak. Yakarak ateş gücüyle geri kalk. Mükemmel. Şimdi Reach the Insignia demiş de. Kapat şunu. Bizim dönmemiz lazım. Şuradan gidersem çünkü. Ahu! Patladık. Koyun da yandı orada. Bizim dönebilmemiz lazım. Biz dönmek için ne yapacağız? Nasıl döneceğiz? Hadi hareketlere girelim. Steering. Bu nasıl steering ya? Control with. Tamam, steering. Ha, buna uygun tabii. Bunu taktıktan sonra şu tekerlekten takmamız gerekecek sanırım. Ya da bunlardan biri. Çünkü aynen. Zaten bu şey birazcık ağırlıklı olmuş. Oo, bunu peki şimdi şunu silelim. Ben bunu çözmeye çalışıyorum. Bunu da sil, bunu da sil. Bu steering'i böyle koyabilecek miyiz? Hah. Şimdi oldu işte. İşte şimdi oldu. Ama bizim arkaya birazcık ağırlık koymamız gerekiyor. Centaur neysiz olmaz? Tabii ki kuyruksuz. Centaur'umuzun kuyruğunu da yaptık. Hatta bu kuyruk normal bir kuyruk olmasın. Yanan kuyruk olsun. Şimdi sen ama kendini bırakma öyle, beni yaktın ya. Beni yaktın. Sil bunu. Pillow. Ha? Tamam işte. Ben de diyorum ne eksik. Şimdi biz steer. Vallahi yapıyorum. Vallahi yaptım. Tamam. Dönder. Dur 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 dur. Ön hala çok ağır.
Koyunlar kaçılın. Bunlar da beni annesi mi sandı? Allah! Durmayın lan önümde. Bu steering'i biz... Aha! Yine patladık. <laughs> Steering güzel de çok kontrolsüz. Orası için değil o. Orası için de daha güzelleri olur tabii ki. Aa, çok sevdim ben ya bu oyunu. Bir sürü oynamam lazım ki. Steering hinge. Daha çok... Aa, yeni şeyler açılmış. Piston. Ha, grabber. Grabs anything it touches. Tamam, şunlardan şöyle takalım. Belki koyun moyun gelir. Onları kaparlar. Oo, yeni bölümler. Ben sadece o kadar şey var sandım. Fakat bacağım kırıldı. Kaldıramadım acaba? Bence oraya kadar gidemem. Bacağım benim neden kırıldı orada? Şunlar fazla mı geldi? Ha, şuna değince tabii ki. Şunu da atalım da. Tamam, şimdi yolumuza devam edebiliriz. Yine kırıldı bacağım. Şunları silelim. Hayır, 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 hayır. Tekerlekler çok yeti oldu ya. Hayır, hayır ya, destroy değil. Şimdi şuradan dönersin bence. Siz neden ama gelip bana böyle sevimlilik yap... Her neyse yeter, benim bunu öğrenmem lazım. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Oyun çok güzele benziyor. Ben sadece ilk bölüme baktığım için ilk bölümdeki aletler var sanıyordum. Meğersem alakası yok. Bölümü atladıkça yeni yeni şeyler geliyor. Dediğim gibi yani güzel bir oyun, çok güzel. Tek beni bozan çapraz blok olmaması. Her neyse, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beni Twitter'dan takip edin. Ben bugünlük bu kadar. Hala patlıyoruz biz orada. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.